Hadi hayırlı işler. Evet beyler, Almanya görevini başlatıyorum. Gel Nuri. İkinizin de en az benim kadar Almanca bilmesi gerekiyor.
Genau.
Süper. Bütün Türk kardeşlerimize ulaşalım. Gerekiyorsa kılık değiştirin. Bravo Caner, müthiş.
Wie bitte?
Aferin. Çok güzel, yürü. Caner'cim hadi hadi. Danslı danslı. Şekilli. Beyler tutma. Yaralıyım de.
Ben abi.
Mahkum tüvel.
Benim abi.
Arkadaşlar herkese haber verin. Yarın kesin dönüş var.
Ne? Kesin Rüker mi?
Hadi ya. Şşş, Almanlar duymasın. Çaktırma. Nuri kay kay. Kay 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 kay. Oh yeah. Kay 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 kay. Auf Wiedersehen. Gel bak şimdi pazarda nasıl Türk esnafı bulacağım gel. Hallo, e, können wir probieren tadımı?
Nein.
Tadayım, darf ich?
Nein.
Tattırmadı, Türk değil gel. Bye bye. Hallo.
Bitte schön, hallo. Super Tomaten wie Einstein.
Einstein.
Einstein taş gibi domates diyor abi.
Taş gibi domates mi? Türk müsünüz?
Evet.
Kesin dönüş var, hepinizi bekliyorum.
Ülke.
Ülke ya. Ülke değil, erik, erik. Tam mevsimi. Çaktırmayın yalnız. Murat kardeş merhaba.
Aa Taşkın abi, ne yapıyorsun orada?
Murat kesin dönüş var, seni almaya geldim.
Gerçekten mi abi?
Vur şöyle güzel bir frikik be.
Taşkın! Taşkın!
Haydi, haydi. Mannschaft.
Wo gehen denn jetzt alle Türken?
Yürgencim sen böyle şeylerle dikkatini dağıtma be oğlum.
Was?
Bana bak sen içtin mi lan? Üfle bakayım bir. Üfle blaze mal. Blaze blaze. Neunundachtzig Luftballon. Sen uçuyorsun oğlum. Seni kranka çıkardım. Doğru eve. Yürgen eve. Caner. Çok güzel. Karış araya karış hızlı. Bağladım burayı. Entschuldigung. Bitişin. Ya Caner millet yastıkla yorganla gelmiş. Kimin bu ütü masası?
Taşkın Bey ne zaman dönüyoruz Türkiye'ye?
Türkiye'ye mi?
Kesin dönüş demiştin.
Ya ablacığım kesin dönüş dediğim... Arkadaşlar biz Türkiye'ye kesin dönüş yapmıyoruz. Türk Telekom Mobil'e kesin dönüş yapıyoruz. Biz Türkiye'ye gitmiyoruz. Türkiye bize geliyor ya. Ya.
Şimdi Türk Telekom Mobil'e kesin dönüş zamanı. Türk Telekom Mobil'le hem Türkiye ve Almanya'daki sabit hatlarla hem de tüm O iki ve Avea aboneleriyle ister ayda yirmi euroya sınırsız, ister dakikası beş sente konuşun.
Ya Nuri, bizim hip hopçu çocuklar vardı. Nerede onlar? Şurada bir dans etsinler. Hip hopçular nerede?
Biz erken mi geldik ya? Daha kimse gelmemiş.